Gördüğüm gün ışığı, gizemli gözlerine geri geldi geceler. Anladım. Biz yolun sonuna vardık. Anladım, gözlerin yol bitti dedi. Ne kadar saklasam boşuna artık. Gözlerin dilinden önce söyledi. Suçlu bir veda bu, merhaba değil. Besbelli sönecek titreyen kandil. Renginden vazgeçti diye karanfil gözlerin dilinden önce söyledi. Can gibi çekilip ayrılsan tenden, gitme, kal dememi bekleme benden. Ayrılık kararı verilmiş dünden. Gözlerin dilinden önce söyledi.
Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya.